Burdur, Gölhisar, Yusufça'nın ormanlarındayız. Burada bir çobanımızla karşılaştık. Adı ne oyun?
Osman Kaya.
Ulan kasalışına duruşuna bakınca yedi köyün sahibiymiş gibi davranıyorsun la.
Hay, hay, hmm.
Kaç keçi koyun var?
altı yüz civarında e, küpeli hayvanımız var.
Maşallah ya.
Oğlak, kuzu, keçi, koyun.
E
Bu işi, bu işi bin dokuz yüz seksen birden beri yapıyoruz.
kaç yıllık çobansın? Ha.
Ee, artık bunu hobi edindik.
E.
Bırakamıyoruz.
E.
Ee, diğer yıllarda kendimiz güttük. Şu anda iki tane çobanımız var.
Evet. Değerli izleyiciler, alana giden kişiyle kabaş kişinin yaşı belli olmazmış.
Ee,
Biz dün yola çıktık, daha eve dönemedik. Dolayısıyla kabaş keçinin e, kabaş keçi yaşı belli olmuyor. Uzağa giden de alana giden de işi belli olmuyor. Ne zaman döneceği belli değil. Şimdi bu geç teke. Bu tekenin kaç yaşında bu?
evet. İki yaşında o.
Nereden biliyorsun?
E, boynuzlarından.
Bir yaş, iki yaş.
Bir yaş, iki yaş. Evet.
Ee,
Burası oğlak boynuzu.
heh, burası ilk, ilk boynuz, o boynuzu.
Yaş, yaş olarak. Evet.
O e, geçinin öbürüne kadar veya tekenin.
Tekenin ömrü beş altı yıl. Geçi sekiz on yıl civarında.
Şimdi e, sen de bayağı maşallah teke bordu bol.
Evet, teke var.
Şimdi bazı yerde adamın bir iki tekeci olurmuş.
Evet.
Bir gün çobanın birinden bir tekeci varmış. Teke de bir hasta oluyor mu? Hasta olunca teke giderse sürü üremeyecek tabi. Diyor ki Allah'ım diyor. Bu diyor e, tekeyi diyor. Şimdi sen neyse geç kaldı. Allah'ım diyor. Bu tekemi sağ bırak diyor. Öldürme diyor. E, yedi gün oruç tutacaksın. E, diye dua ediyor Allah'a. Tabi örtüsünün başlar oruç tutmaya başlıyor. Bir, iki, üç, yedi gün orucu bittikten sonra oruç bittikten sonra örtüsünün tek ölüyor. Yörün kavası bir atıyor, hışımla bir çıkıyor. Allah'ım diyor, beni kandıramazsın diyor. Bu diyor yedi gün orucu diyor. Ramazan oruçtan düşeceksin diyor. Tekeyi de kurbandan sayacaksın diyor. <laughs> Öldürün tekeyi. Yörük o kadar inatçıdır. Haberiniz olsun. Yine e, teke yaylaya giderken şöyle baharda orta teke dermiş. Hem de benim, hem de benim, hem de benim, hem de benim. Bütün geçileri kendim sayarmış. Sonbaharda da dönüşte de tabi zayıf, zayıflar gar güçten düşüyor.
Sürü giderken teke en arkaya kalıyor. Beni de götürün, beni de götürün dermiş. Öyle yalvarıymış. Bu tür hikayeler boldur Yörük yurtlarında.
Örgütte. E biz
Ee, ömür nasıl geçti bu?
Ömür işte çobanları geçti
bunlarla üretmekle
Mut, mutlu musun?
bunlarla. Mutluyum.
Evet.
Yalnız e, devletten e, daha fazla destek istiyoruz. Şimdi e, bize bir meblağ geliyor. Diyelim iki buçuk, iki bin beş yüz T L para alacak.
Hı.
Bize veriyorlar bin sekiz yüz lira T L. Bunu da e, birlik, birlik küpe parası bilmem ne kesiyor.
O. Evet.
E, bizim bu hayvanlarımız e, e, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne bağlı bu hayvan.
Şimdi şöyle. Evet.
Anlayabildin mi?
Şimdi e, tabi devlet cebine para koyuyor.
şey
Evet.
Devletin öteki memuru cebine alıveriyor parayı, öyle mi?
He, öyle, öyle yapıyorlar.
He?
Hı.
Sen de kalmaz.
Biz, biz direktman, he, emeği başa, biz çok destek istiyoruz devletten.
Emeği boşa. Şimdi bir de şey var. Evet. Zaten isterse vermesin devlet teste, aç kalacak olan kendileri. Bu geçinin yüzlerce yediği ottan, çalıdan, çırpıdan olan süt ile yoğurdla beslenirse nesil sağlıklı olur.
Evet.
Bu geçiyi ormana sokma, meraya sokma, oraya sokma, harmana sokma, dermana sokma, geçiyi bitirdiler. Eskiden
Evet.
bitirdiler.
kaç çoban vardı bu köyde?
On kadar vardı.
Şimdi kaç kaldı?
Bir tane.
Bir
Bir sen kaldın.
Bir ben var.
biz kaldık.
E sen de gidersen bu ne, geçi hayvancılık bitecek.
Bitecek.
O nedenle seni yaşatmak lazım. Senin gibileri yaşatmak lazım ki e, millet tok olsun, karnı doysun.
E bizim, bizim pil de bitti ya.
Yok ya.
Gençler bu işi tutmuyor.
E yaş altmış bir oldu, ne olacak yani?
Olur mu lan? Sen dinç adamsın la. Düz duvara dırmanırsın sen.
Öyle mi?
Adam şimdi şöyle. Sabahla e, süt kaynayıp geldiğinde böyle hamurla yapma, buğday yapma ufaladığında şöyle sıcacık yediğinde adam şöyle kalktığında yedi daha yedi kere dolanıp gelesi geliyor mu?
Gelir.
Vallahi.
Tabii.
Günde ne kadar yürüyorsun?
Ben mi?
Hı.
Benim bacaklar arızalı, fazla yürümüyorum ama yine de doğal ortamda e, hava güzel.
Evet. Ee, senin adın ne?
Benim Fatma Kaya.
Ee, geçinin sakalını tut bakalım.
Tuttum.
Ee, senin yaş kaç?
Ben elli yaşındayım.
Şimdi bu senin bey.
Evet.
Burada kadın kıymeti bilinir mi?
Bilir.
Bilir değil mi?
Bildir bak gel <laughs> karşında duruyor bak.
Sen şık gelmişsin. Ne, nereden geliyorsun sen?
<laughs> Biz pazara gittik oradan balığa tuz almak için.
Hı.
Geldik buraya. Siz de geldik.
Tabii. Mala tuz verdiğinde eti mi güzel oluyor?
Hı hı.
Ne oluyor? Nasıl?
Eti güzel oluyor.
Bir de sonra eti derine ayırması iyi oluyor değil mi?
Kolay oluyor. Ha, kolay oluyor.
Kolay oluyor. Ulan arkadaş, geçiyi kesip derisini e, etten ayırmak kolay oluyor diye tuz yediriyorlar onlara bak. Ee, peki senin ömrün nasıl geçiyor?
İyi, davalar sağmakla. <laughs> Kendim de gidiyorum ben bunlar çoğunlukla.
E, peki Bu adam sözünü tutuyor mu? Burada kadın sözü geçer mi?
Geçer.
Dizin dibinden ayrılmar değil mi?
Ayrılmıyor.
Ne dersen yapar.
Yapar.
Ya arkadaş. Ulan böyle olacak işte ya. Ya ulan be. E bazı çekiş kavga oluyor bir şeydeki bir soruda çanak bile tıngırarmış.
E, arada bir kavga oluyor canım.
He?
Oluyor. <laughs>
Ee, tabii en son en son söz kimin çıkıyor?
Benim çıkıyor.
Ulan bu ne lan? Değerli seyirciler, bazı yerde en sos, en son sözü koca söylermiş. O da dermiş ki hanım sen ne dersen olur dermiş.
E, bakarım.
Şimdi fakat burada en söz kadının. Haberiniz olsun.
Genç kadın aldın mı öyle olur.
Ya
He?
Genç kadın aldın mı öyle olur.
beraber ortaklaşa ya. Ne olacak ya? Abi espri yaptık.
Ee, genç kadın aldık mı öyle mi olur?
Tabii.
Öyle mi oluyor genç kadın?
Söze